Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin hakkında konuşacağız. Çünkü Bitcoin gerçekten şu anda çok tehlikeli bir bölgede. Bitcoin şu anda içinde bulunduğumuz yılın en kritik anlarından birisini yaşıyor diyebilirim sizlere. Bitcoin için çok önemli bir safhadan geçiyoruz şu anda. Şu anda bulunduğumuz fiyat aşağı yukarı otuz üç bin beş yüz seviyesinde. otuz üç bin beş yüz seviyesi bizler için çok düşük. Çünkü iki bin yirmi iki yılı içerisinde bulunduğumuz en düşük seviyelerden birisindeyiz şu anda. Bugünün videosunda sizlerle birlikte Bitcoin'de, Ethereum'da ve Solana'da analizler yapacağız. Gerçekten çok önemli birkaç saatin içerisinden geçiyoruz şu anda. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz bu yüzden gerçekten çok önemli. Bütün bilgileri doğru olarak almanız lazım. O yüzden daha da fazla vakit kaybetmeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube algoritmasına çok fazla işimize yarıyor. Kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak da aşağıya kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz. Evet, artık daha da fazla vakit kaybetmeden grafiklere geçelim ve Bitcoin'de neler yaşanıyor onları bir inceleyelim. Şu anda Bitcoin grafiğine bakıyoruz. Bitcoin şu anda tam olarak otuz üç bin beş yüz doksan dolar civarında bulunuyor. Gerçekten çok düşük bir seviye. Şu anda, e, yuvarlak içine aldığım bölge bizim E, o sizlere bahsettiğim seviye ve buradaki beyaz uzun çizgi ise bizlerin iki bin yirmi iki yılında bulunduğumuz en düşük seviye. Gördüğünüz üzere o seviyeyle aramızda neredeyse hiçbir şey kalmadı artık. Bu seviye otuz iki bin dokuz yüz seksen dolar civarında bulunuyor. Biz bu seviyenin altına düşersek iki bin yirmi iki yılında bulunduğumuz en düşük seviyeye düşmüş olacağız bu sayede. Bu da bizlere gerçekten iyi bir haber getirmedi. Bildiğiniz üzere seneye gerçekten büyük bir düşüşle başlamıştık. otuz iki bin otuz üç bin dolarlara kadar düşerek başlamıştık. Şimdi tekrardan aynısını görüyoruz. Bildiğiniz üzere sene içerisinde elli bin dolarlara kadar çıktık. Şu anda ise otuz iki bin otuz üç bin dolar seviyelerindeyiz. Bu bizi paniklendirebilir ancak panik etmeyin, panik yapmayın diyorum sizlere. Çünkü hala buradan, e, sıçrama almak için bir şansımız var. Geçen sefer buradan bir sıçrama aldık. Hala buradan bir sıçrama alabiliriz. Hadi geçen sefer buradaki fiyat seviyesinde Bitcoin'e neler yaşamışız, grafikte onu inceleyelim biraz da. Gördüğünüz üzere geçen sefer buraya düştüğümüzde yukarı yönlü gerçekten güzel bir yükseliş yaşamışız. Yaklaşık olarak yüzde kırklık inanılmaz iyi bir yükseliş yaşamışız. Hem de sadece üç, üç hafta gibi bir süre içerisinde. Evet, burada V P V R indikatörünü açarsak bizlere nasıl bir bölgede olduğumuz hakkında bizlere bilgi verebilir aslında. Evet, gördüğünüz üzere şu anda otuz dört bin seviyesi bütün bu ekranda gördüğünüz tüm alanlardaki en büyük hacme sahip alan. Peki buradaki seviyeyi kırarsak ne olur? Buradaki gerçekten önemli seviyeyi kırmak bizler için çok tehlikeli olurdu. Ben buradaki seviye kırılırsa bir sonraki ayısal hedefim olan yirmi sekiz bin ila yirmi dokuz bin arasındaki bölgeye kadar gerileyebileceğimizi düşünüyorum Bitcoin'de.
Yani buradaki V P V R bölgesini kaybetmemiz bizlerin aşağıda daha da fazla düşeceğimiz anlamını taşıyor olabilir. Sizler de bu fiyatlardan trade yapmak istiyorsanız Bitcoin'de bütün bu işlemlerinizi aşağıdaki açıklama linkinde veya sabitlenmiş yorumdaki borsalardan yapabilirsiniz. Şu anda on altı bin dolara kadar çıkan bir depozit bonusumuz var. Bu depozit bonuslarını kullanarak yaptığınız işlemlerde kar oranınızı arttırabilirsiniz. Hadi isterseniz grafikte biraz da işlem arayalım. Açabileceğimiz trade pozisyonlarına bir bakalım. Öncelikle buradaki ben, e, short işlemimize bak, bak, bakmak istiyorum. Buradaki yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin seviyesini hedeflersek ve stop loss'umuzu da yaklaşık olarak yüzde üç civarına koyarsak, yani küçük bir stop loss koyarsak bizlere üç nokta seksen beş risk ödül oranlı bir işlem veriyor ki bu gerçekten aslında güzel bir işlem olurdu bizler için. Ancak buradan düşeceğimiz henüz kesin değilken eğer buradan bir sıçrama alabilirsek yukarı yönlü bir long pozisyon fırsatı da verebilir bizlere. O zaman long pozisyon fırsatında bizlerin hedefi kırk üç bin dolar civarlarında olabilir. Tekrardan stop loss'umuzu yüzde üç ila dört arasında koyarsak gerçekten yüksek risk ödül oranlı bir işlem elde ediyoruz. Bu önceki short pozisyonumuzdan daha iyi bir işlem aslında. Ancak her zaman işlem açarken trende karşı işlem açmanızdan emin olun. Çünkü, çünkü trend bizim arkadaşımızdır ve burada gördüğünüz üzere aşağı yönlü bir trend hakim olduğu gerçekten çok açık. Yani yukarı yönlü bir, e, işlem açarsanız trende karşı bir işlem açmış olursunuz. Bu da gerçekten tehlikeli olabilir. Ve beni Twitter'dan takip eden herkese çok büyük teşekkürler etmek istiyorum. Neredeyse elli bin takipçiye ulaştık. Bu beni gerçekten sevindiriyor. Çünkü çok kısa bir süre önce açtım ben bu Twitter hesabımı. Twitter'da neler paylaşıyorum derseniz, Twitter'da genellikle satın aldığım N F T'ler, işleme girdiğim pozisyonları, setupları gibi şeyler paylaşıyorum. Sizler de bunları görmek için beni Twitter'ımdan takip edebilirsiniz. Cryptojack adresliyim ben. Bu doğrulanmış hesabı takip ettiğinizden emin olun. Evet, sizlere biraz da Solana hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü, e, Solana, hatırlarsanız sizlere Bitcoin iki bin yirmi iki senesinin en düşük seviyesine gelmek üzere olduğundan bahsetmiştim sizlere. Solana ise çoktan bu bölgeye geldi bile. Solana şu anda iki bin yirmi iki yılının en düşük seviyesinde bulunuyor. Evet, şu anda Solana iki bin yirmi iki yılının en düşük seviyesi olan yetmiş dört dolar seviyesinde bulunuyor. Bu gerçekten bizler için inanılmaz düşük bir seviye. Ancak tehlike burada bitmiş değil. Hala aşağı yönlü bir ayak daha atabiliriz. Bu da yaklaşık olarak elli beş dolar civarlarına kadar indirebilir bizleri. Bu da Solana için gerçekten çok düşük bir fiyat açıkçası. Yani yetmiş beş dolar seviyesinden elli beş dolara düşmek gerçekten çok büyük bir düşüş olur aslında. İsterseniz bunu biraz da grafikte inceleyelim. Buradaki beyaz çizgi bu senenin en düşük seviyesini temsil ediyordu. Yaklaşık olarak yetmiş beş dolar yetmiş sentlik bir, e, fiyat vardı. Şu anda ise yetmiş dört dolar yetmiş sentte bulunuyoruz. Yani yaklaşık olarak bir dolarla bu senenin en düşük seviyesine düştü Solana. Solana şu anda olduğumuz bölgeyi biraz daha kaybederse, yani bulunduğumuz bölgeyi aşağı yönlü kırarsa bir sonraki hedefinin en azından yirmi bir dolar ila elli beş dolar arasındaki bu seviye olduğundan düşünüyorum ki bu gerçekten aslında inanılmaz korkunç bir seviye Solana için.
Evet, şimdi Ethereum'dan bahsetmek istiyorum biraz da. Ethereum şu anda e, senenin en düşük seviyesinde bulunmuyor. Hatta orayla arasında biraz mesafe var. Bu senenin en düşük seviyesi Ethereum'da iki bin yüz elli dolar civarlarındaydı. Evet, oraya git, hala biraz mesafemiz olduğundan bahsettim sizlere. Ancak oraya doğru da yol aldığımızdan bahsetmem lazım. Ethereum da çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. Yaklaşık olarak bulunduğumuz fiyattan yüzde on iki daha bir fiyat kaybı yaşarsak en düşük senenin en düşük seviyesine geleceğiz Ethereum'da da.
Which is a considerable amount.
dört saatlik grafikte görüyoruz ki Ethereum buradaki e, düşen kafa formasyonunu aşağı yönlü kırmıştı. Ondan sonra ise düşen trend hala devam ediyor Ethereum'da. Buradaki düşen kafa formasyonlarını sizlere genel olarak e, boğasal formasyon olduklarından bahsederdim. Yani yukarı yönlü kırılma ihtimallerinin daha yüksek olduğundan bahsederdim. Ancak trende karşı koyamıyor bu formasyonlar ne yazık ki. Genel olarak trend aşağıya yönlüyse e, formasyonlar da aşağı kırılıyor. Bunu yapacak aslında hiçbir şey yok. Ancak benim videolarımı izleyip burada bir işleme girseniz yaklaşık olarak yüzde sekiz ila dokuz arasında bir karda olacaksınız bir short pozisyonda Ethereum'da. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Gördüğünüz üzere şu anda piyasada ilgi çekici ama ilgi çekiciliğinden daha fazla korkunç bir zamandayız. Bu piyasada en azından bir süredir bulunuyorsunuz. Yani en azından iki üç sene öncesine kadar gidecek olursak Bitcoin'in otuz bin dolar olması, kırk bin dolar olması, hatta altmış beş bin dolar olması bizler için gerçekten çok büyük hayallerdi açıkçası. Evet, şu anda bir düşüş trendinde olabiliriz ancak bu dünyanın sonu değil. Biliyorsunuz ki e, uzun vadede ben Solana'da da, Ethereum'da da, Bitcoin'de de gerçekten inanılmaz derecede boğayım. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoya bir like bırakabilirsiniz. Bu gerçekten bizleri çok fazla destekliyor. Ve sonunda bu akşam Dubai'ye geri dönüyorum. Yani artık ofisimden videolar gelecek. Ancak birkaç hafta sonra ise tekrardan Birleşik Krallığa geri döneceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Thanks for watching, and I'll catch you in the next one.